Allah kendisini isimlendirmiş olduğu her bir isimde insanın ahlaklanabileceği bir pay belirlemiştir. Burada yine başka ciltlerde geçiyor. Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri buyurmakta. Yine Resulullah Efendimizin hadisinde de geçiyor bu husus. Allah'ın üç yüz küsür ahlakı vardır. Bu ahlaklardan hangisiyle bir insan ahlaklanırsa cennete gider buyurulmakta. İnsan kendisine yaraşır bir tarzla onunla alemde gözükür. Bu nedenle bazı kimseler Allah Adem'i suretine göre yaratmıştır hadisini bu anlamda yorumlamışlardır. Allah Adem'i yeryüzünde halifesi olarak yerleştirmiştir. Çünkü yeryüzü yüce alemin aksine başkalaşma ve halden hale dönüşme alemidir. Başkalaşma ve halden hale dönüşme yeryüzünde gerçekleşen bir mevzuat. Böylelikle sakinlerinde de yeryüzü aleminde meydana gelen değişmeler gibi hükümler gerçekleşmiştir. Bu nedenle bütün ilahi isimlerin hükmü ortaya çıkar. İşte bu nedenle Adem gökte ya da cennette değil yeryüzünde halife olmuştur. İşte halife olabilmesi için Hazreti Adem'in yeryüzüne inmesi gerekiyordu. Bu başkalaşma olacak. Allahu Teala'nın bu isimlerinin tam açığa çıkması ancak yeryüzünde olabilecek bir mevzuat. Cennette olması mümkün değil. Çünkü cennette Celal isimleri değil, Cemal isimleri mevcuttur. Ama yeryüzünde Celal isimleri de mevcut, Cemal isimleri de, Allah'ın tüm isimleri e, zuhur etmekte, açığa çıkmakta. E, halife olmak için de Allah'ın e, ahlakıyla ahlaklanmış olarak tüm ahlakını açığa çıkarması gerektiğine göre Adem'in ya da halifenin, o insanın o zaman e, yeryüzüne inmesi gerekiyordu ki kendindeki bu özellikleri, bu vasıfları tamamen açığa çıkarabilsin. Bu Allahu Teala'nın takdiridir. Ha, orada bir takım sebepler var. Şeytanın oyun oynaması, şeytana uyulması, oradaki yasak meyveyi yemesi, bunlar hikmete binaen olan şeyler. Hepsi Allah'ın takdiriyle oluşmuş şeyler, emriyle oluşmuş şeyler.